Evet, Cansu sağ olsun hasta yatağından istatistikleri göndermiş. Aziz'le en çok oynayan Yusuf sevgili İhsan'cığım. Sana bu bilgileri verelim. Seversin.
İstatistik deyince sen.
Tabii.
Cansu'ya bak, hasta yatağından Furkan abi izleyemiyor.
<laughs> Barış'la en çok oynayan da Osman Can.
Ben orada şuna bakarım kardeşim. Bir daha söylüyorum. Osmancan 150 maça çıkmış. Aziz 80 maça çıkmış. Şimdi 3 tane fazla oynamış Barış'la Aziz. O olmaz yani. O değil benim için. Oradaki yüzdeye bakmak lazım bir de. Yani mesela şimdi Aziz'le mesela istatistikleri söylesene. Aziz'le en çok maç yapanların sırasını söylesene, sayısını söylesene. Aziz'in yüzdesel dağılımını söylesene.
Yüzdesel dağılımını bilmiyorum.
Bulamazsın da sen hani en azından şeyi söyle. Barış'la kaç kere oynamış, Yusuf'la kaç kere oynamış?
Ama bu geçen günkü istatistikler tabii. Bugünler bu son 2-3 gün dahil değil büyük ihtimalle. Bugünkü günler falan dahil.
Zaten son 2-3 gün şarkı söylediler.
Bunlar değişmiyor.
Şarkı söylediler, voleybol oynadılar.
Osman Can Barış'la en çok oynayan. Barış'la en çok oynayan. İkinci sırada Aziz.
Ben onu değil, Aziz'in oynadıklarını istiyorum. Ben zaten bu söylemine hala katılmıyorum. Bence Osmancan sayısal olarak en çok oynamış olabilir. Ama Osmancan oynadığı oyunların %15'i.
Yusuf, Aziz'le en çok oynayan Yusuf, sonra Kürşat.
Bir daha söyle Aziz.
Yusuf, Aziz'le en çok oynayan Yusuf, sonra Kürşat.
Barış kaç kere oynamış? Sayısı yok mu? Cansu 60 ama.
16.
Ben geçen gün Barış'la Aziz'in 18 kere oynadığını kendim hesapladım.
Kürşat. Yok abi burada fotoğraf ya bilmiyorum işte, bilmiyorum yani bak.
Aziz'in 18 kere oynadığını biliyorum Barış'la. Kendi Cansu attı yine bana bu istatistiği. Ben onun üzerine konuşuyorum zaten.
Ya zaten 16 olmasın 18 olsun. 2 oyun farkı olsun. Ne kadar fark ederken çok bir şey fark eder ama bir puan önüne geçince ne fark etmiş oluyor ki?
Kürşat'la kaç kere oynamış?
16. Onunla da 16.
İki oyun.
Aziz.
Aha.
Yusuf'la kaç kere oynamış?
17.
Yani buna işte benzer oynamışlar derim ben. Yani bu ona daha en çok oynayan falan gibi bir... Şimdi bak şöyle bir cümle var. Aziz'le en çok oynayan Yusuf dersen, şimdi biri 17 ise biri 16 ise olmaz yani bu.
Ama bak şöyle orada benim ama bu istatistikte benim vurgulamak istediğim Yusuf 17 kere oynarken Murat Eken'in 3 kere oynamasıydı.
Bunlar çok benzerler derim. Bak Murat Eken'in 3 kere oynamasına hep beraber karşı çıkalım zaten. Gerçekten bu çok saçma bir istatistik. Buna Aziz'in de Murat Eken'in de bir şey demesi lazım zaten, tamam. Bu yani çok çarpıcı bir istatistik. Bu konuda gerçekten eleştiririm. Veya bir daha söylüyorum. Yani bunu bizi dinleyenlerin çok iyi anlamasını istiyorum. Yusuf'un seçme hakkı var. Çıkıyor Aziz seçiyor. Ama ondan sonra artık Aziz'le bir başkalarının da oynaması lazım ya. Yusuf üstüne bir daha Aziz'i seçiyor. Ondan sonra bir de atıyorum karşı tarafta işte o günkü iyi yarışmacı olmayan biri daha oynuyor. 3'te 3 yapıyor. Sonra da Yusuf diyor ki ben burada bu olmaz. Bak buna ben de karşıyım zaten. Ama Yusuf'un seçme hakkı varsa bir kere Aziz'le oynadıktan sonra artık yavaş yavaş diğer fertlerle oynaması lazım. O yelpazeyi bize hissettirmesi lazım. Ben burada biraz daha istatistik kasılmadığını hissederim. Yoksa öbür türlü kasıldığını hissederim.
Ya şimdi burada şöyle bir şey var. Biz tabii ki mesela bazen futboldan, bazen basketboldan, bazen voleyboldan örnekler veriyoruz. Örneklerin tuttuğu zamanlar da oluyor ama tam tutmadığı zamanlar da oluyor. Çünkü Survivor'da şimdi bak, Survivor içine girdiğin zaman Performans ağırlıklı izlediğimiz oyunlar. Her gün eskiden bazen çift oyun izliyorduk. Ama sonucunun SMS'le belirlendiği bir yarışma. Ama performansı en iyi olanların da o haftalarda korunduğu veya son 2-3 hafta kala kendini yarı finale attığı ama en iyilerin. Hani alt orta sıralarda iyi olanların pek eline geçen bir şey olmuyor. Ve performansı çok kötü olan yarışmacıların da performansı çok iyi olan yarışmacıları SMS'le elediğini çok defa gördük mü? Gördük değil mi? Şimdi Aziz de mesela 6-7 tane potadan çıkmış ise eğer, demek ki Aziz'in bu yaptığı laf kalabalığı veya bu yaptığı şikayetler halk tarafından bir karşılık buldu bu zamana kadar. Yani yarın bulur mu bulmaz mı bilmem. Ama ben gerçekle konuşuyorum, gördüğümle konuşuyorum. Bu zamana kadar çıkmış mı Aziz potalardan? Çıkmışsa demek ki Aziz de bunu söyleyince o da kendine prim yapıyor.
Tabii canım orası öyle.
Yani o da
O da onun sayısı yani. O da parkurda sayı alamıyor, burada sayı alacak. Dolayısıyla hakkı yani doğrusu yanlışı değil. Hakkı mı hakkı bunu belirtmek.
Bak bugün mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Benim yani az önceki görüntülerde izledik. Mesela biz ilk görüntümüz neydi bizim? Aziz'le Yusuf'un tartışması. İkinci görüntümüz neydi? Asena ile Aziz'in tartışması. Ortak kümene Aziz. Biz devamlı Aziz'in tartışmalarını, Aziz'in bir şeylerini izliyoruz. Zaten bu bize onu anlatıyor. Yani aynısını adam da düşünüyor. Zeki bir çocuk sonuçta, avukat. Diyor ki ben burada performans vermiyorum ama bu kadar potadan çıkmışım. Birleşmeyi görmüşüm. Yani hiç oyun kazanamadan buraları görmüşüm. Ben bu yolda devam edeyim diyor. Açıyor gazı. Asena'ya bulaşıyor, Yusuf'a bulaşıyor, ona bulaşıyor bu. Ben bu yoldan gideceğim diyor. Tamam yani o da onun silahı. Ben ona bir şey demiyorum. Ama şimdi onu yaparken de saçma sapan şeyler söylediği zaman da bu saçma diyorum yani. Bana saçma gelen şeyi de diyorum ki yani hem performansın yok hem adam seninle oynadığı zaman maç kazanmış sevinmiş. Buna laf atamazsın diyorum ya. Bu çok saçma geliyor bana diyorum. Benim eleştirim burada.
Peki diğer ön plana çıkan yarışmacılar kimlerdi Murat abicim? Diğer yarışmacılardan da bahsedelim biraz isterseniz.
Nefise 5'te 5.
Hı hı.
Tebrikler.
Dinamo gibi.
Evet. Yusuf 3'te 3.
Evet.
Asena 5'te 3. Asena da fena değil.
Siz şeyi soracağım size. İki takımı da gördünüz. Hani böyle ilk izlenimleriniz, mesela Merve takıma uyum sağlayamamış. Sağlaması zor gibi gözüküyor.
Merve.
Osmancan mesela bugün Best of'a çıktı, kazandı ama hani şu anda daha tam olarak takımına adapte olmadı gibi hissettiriyor.
Ama işte kırmızıların bir tık önde olduğu 3-0 bitti şey. Orada çıktı ortaya zaten.
Best of'ta çıktı.
Best of'ta 3-0 bitti.
Neden Best of'ta kırmızılar ön plana çıktı? Bunları da değerlendireceğiz. Genel takım analizlerimizi reklamlardan sonra yapıyoruz efendim. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Evet, genel takım analizleri Murat abicim, transferler gerçekleşti. İki takım da artık bundan sonra bu şekilde yoluna devam edecek belli bir süre. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle takımlar belirlendi. Tabii ki %99.9 denk oldu bana göre ama bir sanki böyle hani at yarışlarında oluyor burun farkı. Bence sanki kırmızılar bir burun farkıyla önde gibi gözüküyor. Ben öyle hissediyorum.
Hı hı.
Bundan sonra da sanki öyle bir üstünlük olacak gibi geliyor bana. Ama tabii yanılabilirim. Çünkü baktığım zaman çok 3 tane çok önemli yarışmacı aynı takıma düştü yani. Benim için en önemli kırılma noktası o. Şimdi baktığım zaman Osmancan, Nefise ve Yusuf. Bu üçlü, yani üçünün aynı takımda olması, bir de Asena'yı da kat, arkadan Asena da gelsin. Yani böyle bir kırmızıların sanki bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Nitekim de şeyde de işte bu Best of'ta da 3-0 olması orada biraz belli etti gibi. Yani şimdi Best of'ta da 3-0 olmaz. Best of'ta bari bir tane sayı alın abi, alamıyorsun. En önemli olayda bir tane sayı alamıyorsan biraz rakibe karşı üstünlüğü vermişsin gibi durur.
Aslında dün değerlendirmemizde de ben şunu söylediğimi hatırlıyorum. Kırmızı takımın best of'ta bir farkı var. Yani kafa banko isimler kırmızı takımda mevcut. Mavi takımda o noktada biraz daha bir bacağı kısa kalacak gibi. Bakalım kendini hangi yarışmacı tamamlayacak orada diyorum. Buyursunlar.
Evet, ben de bu kadınlarda bir takımın, erkeklerde bir takımın kazanıp best of'a kalma senaryosunun çok kez daha karşımıza çıkacağını düşünüyorum bugünkü maçtan sonra da. Takımlarla ilgili birkaç gözlemim var. Yusuf'un o liderlik vasfını komple ele geçirdiğini ve ele geçirmeye devam edeceğini gözlemledim bugün. Yani bence işte Osmancan o takıma geçti, takımlarda değişiklikler yaşandı ama Yusuf böyle bugünkü konuşmalarında, oyun anında, oyun aralarında o liderliği almış gibiydi eline. Yani aslında Yusuf sevinirken bana şey anımsatıyor Yusuf bu arada, katılır mısınız bilmiyorum. Yasin vardı ya, böyle konuşmaları, sevinçleri Yasin Obuz'u hatırlatıyor.
Yasin Obuz.
Hı hı.
O bambaşka bir karakterdi. Yasin'in böyle hiç hani Yusuf'un bazı adada yaptığı şeyleri yaptığını görmüyorduk. Ama oyun içinde ve böyle takım içinde Yusuf da bambaşka bir karakter de çıkıyor. Yani iki farklı karakter izliyoruz gibi Yusuf'tan. Onun dışında bir gözlemim vardı, benim tahminim vardı. İhsan demişti ki onlar çok büyük kavga edecekler. Edebilirler evet ileride. Asla anlaşacaklarını düşünmüyorum demişti. Ama her şey tam benim dediğim gibi oldu.